Şimdi bu görüntülerde de gördük, Azerbaycan ordusu adım adım ilerliyor. İşgal altındaki yerlerde tek tek geri alınıyor. Hemen bölgedeki son durumu alalım. Kameralarımızı Azerbaycan'a çevireceğiz. Arkadaşımız Bülent Çulcuoğlu o noktada bizleri bekliyor. Bülent, nedir ayrıntılar, senden dinleyelim.
Ahmet Görmez, evet şu anda cephe hattında sessizlik var. Ancak şimdilik sessizlik var. Bu sessizlik her an bozulabilir. Evet, Azerbaycan ordusunun şu anda işgal altındaki Dağlık Karabağ Ermenistan ordusundan temizlemek için başlattığı harekatın bugün 10. günündeyiz ve Azerbaycan ordusunun ilerleyişi devam ediyor. Biraz önce sen dile getirdin. Cebrail önemli bir bölge. Özellikle işgal altındaki Dağlık Karabağ bölgesinin 13 ilçesi var. 13 ilçesinin en büyük ilçelerinden birisi Cebrail ilçesiydi ve Cebrail ilçesi Azerbaycan ordusunun 30 yıl sonra kontrolüne geçmiş durumda. Ki bu nokta gerçekten önemli. Çünkü Azerbaycan ordusunun cephe hattını açtığı noktalardan birisi Cebrail ilçesi. Cebrail ilçesinin kontrol altına alınmasının ardından işte bu hat üzerinde çok hızlı bir şekilde Azerbaycan ordusunun içeriye doğru ilerleyişi başlamıştı. Cebrail'in çevresinde bulunan toplam 12 köy yine Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçmiş durumda. Yani bu hattan şu anda içeriye doğru Dağlık Karabağ'a doğru ilerleyiş hızlı bir şekilde devam ediyor. Cebrail'in özellikle kontrol altına alınmasından sonra ki şu anda Azerbaycan ordusu Cebrail ilçesinin olduğu noktada şu anda o bölgeyi yoğun şekilde askeri takviyeyle güçlendiriyor. Çünkü Cebrail'in olduğu bölge geniş bir arazi ve o noktadan içeriye doğru ilerleyiş çok daha hızlı olacak. Evet, gerçekten şu ana kadar 25 yerleşim yeri kontrol altına alındı ve onlardan en önemlisi Cebrail ilçesiydi ve Cebrail ilçesinin olduğu noktadan da içeriye doğru ilerleyiş devam ediyor. Evet, dedik ki son 24 saat içerisinde yoğun çatışmalar vardı. Şu anda sessizlik var. Terter'le Cebrail arasındaki nokta, Terter'le Ağdam arasındaki noktada şiddetli çatışmalar vardı. Fakat şu anda cephe hattında bir sessizlik hakim. Ancak Azerbaycan ordusunun da şu anda insansız hava araçlarının cephe hattında sürekli keşif ve gözetleme faaliyetinde bulunduğunu söyleyelim. Terter özellikle önemli bir ilçe ve Ermenistan ordusunun sürekli sivillere saldırı düzenlediği noktaydı. Sadece son 48 saat içerisinde Ermenistan ordusunun Ağdere bölgesinden Terter ilçe merkezi ve Terter'in çevresine düzenlediği havan ve roketli saldırı sayısı 2500'ün üzerinde. Yani diğer bölgeleri, Ağdam bölgesini, Goranboy bölgesini hiç saymıyorum ki sadece ve sadece Ermenistan ordusu şu anda sivilleri hedef almış durumda. Ancak Azerbaycan ordusu İşgal altındaki Dağlık Karabağ bölgesinde sadece ve sadece askeri tesisler ve Ermenistan güçlerinin bulunduğu noktaları hedef alıyor. Dün akşam saatlerinde Gence'ye bir kez daha füzeli saldırı gerçekleştirildi. Yerel saatle saat 20 dolayında biz oteldeydik o anda ve çok şiddetli 3 patlama duyuldu. Ermenistan sınırları içerisinde, bakın işgal altındaki Dağlık Karabağ bölgesi değil, Ermenistan sınırları içerisinden ateşlenen füzelerden 3'ü tam Gence ilçesine düşecekken Azerbaycan ordusuna ait hava savunma sistemleri tarafından havada imha edildi. Ve şu anda geldiğimiz noktada operasyonun 10. günündeyiz. 10 gün içerisinde hayatını kaybeden sivillerin sayısı 27'ye yükseldi ve 25 yerleşim yeri de Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçmiş durumda. Azerbaycan ordusunun işgal altındaki Dağlık Karabağ bölgesinde ilerleyişi devam ederken cephe hattında şimdilik sessizlik var Ahmet Görmez.